Yeni müfredat deyince ilk akla gelen kanal Tarihçi'den hepinize merhaba sevgili gençler. Evet, 10. sınıf 1. ünitenin 3. konusundayız. Neymiş konumuz sevgili genç kardeşlerim bakalım. Türklerde sosyoekonomik hayat ve şehirleşme. Evet, Türkistan'dan Türkiye'ye ünitemizin adı bu. Türkistan'dan Türkiye'ye uzanan o Türklerin uzun hikayesi ve sürecinde Türklerde sosyoekonomik hayat ve şehirleşmede ne gibi değişimler yaşandı, neler oldu bunları göreceğiz canlarım. Evet, biliyorsunuz Türkistan'da Türkler hayvancılıkla uğraşıyorlar, konar göçer bir yaşam tarzı güdüyorlardı. Ama Türkistan'dan Türkiye'ye uzanan süreçte ise İslamiyet'le birlikte din değişikliği yaşandı, medeniyet değişikliği yaşandı ve Türklerde yeni bir hayat tarzı ortaya çıkmaya başladı. Yaşadıkları coğrafya farklı olduğu için sevgili gençler, Türkistan'daki gibi uçsuz bucaksız bozkırların yerini sulak ve verimli araziler, ormanlar, madenler değil mi? Birçok faaliyete müsait coğrafyalarda yaşamaya başladılar. Hatta ticaret ve göç yolları üzerinde yaşamaya başladılar. Dolayısıyla geçim kaynakları da bu coğrafyaların belirlediği, istikamet çizdiği bir şekil aldı canlarım. Evet, işte sosyoekonomik hayat ve şehirleşme Türk İslam devletlerinde nasıl bakalım. Evet, 4 tane Türk İslam devletinden bahsetmiştik. Karahanlılar, Gazneliler, Büyük Selçuklular ve Türkiye Selçukluları sevgili gençler. İşte onlardaki sosyoekonomik hayat ve şehirleşme. Sevgili gençler, videolarımızı dinliyorsunuz. PDF'lerimizi alttaki linkten çıkartıyorsunuz. Çok güzel böyle tane tane PDF'lerimiz var biliyorsunuz. Kanalımız ve videolarımızla ilgili yorum ve görüşlerinizi, beğenilerinizi, paylaşımlarınızı bekliyoruz canlarım. Evet, sizlerle büyüyor tarihçi. Şimdi konumuza geçelim. Sevgili gençler, Türkistan'da hayvancılıkla uğraşan, konar göçer bir yaşam tarzı güden Türkler, Türkiye'ye uzanan süreçte ise farklı ekonomik faaliyetler ve yaşam tarzlarıyla karşılaştılar. Neden? Az önce söylediğimiz gibi coğrafyanın getirdiği farklılıklar değil mi gençlik? Evet, coğrafya kaderdir diyor. Coğrafya tarihin akışını belirler diyorlar değil mi? Defalarca bu sözleri duydunuz. İşte bu sözlerin ışığında Türkistan'dan Türkiye'ye geçerken, coğrafya değişirken geçim kaynağı ve yaşam tarzı da değişiyor hocam. Bu işi böyle göreceksiniz sevgili gençler. Ve Türklerde biliyorsunuz toplumsal yapı nasıl? Üstünlük yok. Yani senin anlayacağınız canlarım, sosyal sınıf farkı filan yok Türklerde. Ne kölecilik var, ne işte efendim asiller soylular sınıfı var. Hiçbir şey yok. Herkes aynı kardeşim. Kimsenin kimseden üstünlüğü filan yok. İstersen hakan ol, istersen çoban ol, vatandaş ol. Fark etmiyor yani ha. Herkes eşit. Ha, aynen böyle.
Üstünlük yok. Sosyal sınıf farkı yok. Ataerkil bir toplumsal yapı var. Yani erkek böyle biraz daha ön planda. Fakat kadınlar geride değil. Onu da söyleyeyim yani ha. Öyle bir şey yok yani ha. Evet, kadın son derece aktif ve güçlü Türk toplumunda. Ya aslında Türk toplumunda ataerkil demek de biraz şey ama yani. Vallahi gençler yani bu kendi kişisel tespitim. Türkler bence aile erkil bir toplum ha. Vallahi çok yakışıyor böyle aile erkil. Çünkü aile egemen toplum. Aile çok önemli. Zaten biliyorsunuz bu yıl aile yılı olarak da ilan edilmiştir Cumhurbaşkanlığımız tarafından. Yani aile önemli yani. Türkler de tarih boyunca her zaman önemli yani gençler. Evet, ordu millet anlayışının olduğu, toprağa bağlılık yok Türklerde. Soy aidiyeti var. Toprak aidiyeti değil. Evet, soy aidiyeti var ve toplumda liyakat esaslıdır sevgili gençler. Evet, bu neymiş? Türklerde gençlik toplum yapısı. Evet, böyle bir toplum yapısı mevcut Türklerde canlarım. Tamam mı? Üstünlük yok. Ataerkil, kadın aktif, ordu millet, soy aidiyeti, liyakat. Bunlar varmış. Tamam mı kardeş? Sonra peki Türk İslam devletlerinde Selçuklularda nasıl? Toplum ikiye ayrılıyormuş. Yönetenler, yönetilenler. Ama şunu da söyleyeyim gençler. İkiye ayrılsa da hak ve özgürlükler bakımından bunların birinin diğerinden farkı yok abi. Mahkeme önünde hepsi aynı. Tamam mı? İslamiyet'ten önce de aynı, İslam'la birlikte de aynı. Bizde öyle fark, üstünlük falan yok abi yani. Devleti yönetenlerin tek farkı ne biliyor musunuz? Bizde. Valla sorumluluklar ve omuzlarındaki yük daha fazla. Hepsi o kadar yani ha. Evet. Peki aile toplumun temelidir. Selçuklularda da öyledir. Aile bağları çok güçlüdür Türklerde ki zaten bizde kardeş yüzyıllarca böyle ya. Yüzyıllarca böyle aile çok güçlü bizde. Aile bağları güçlü yani. Evet. Komşuluk önemli. Komşu komşunun külüne muhtaç biliyorsunuz. Çok önemli. Evet. Dayanışma çok güçlü Türklerde. Yardımlaşma, dayanışma, zorlukların üstesinden birlikte gelme, gerçekten millet anlayışı, millet olma bilinci bizde çok iyi abi. Evet. Peki dini bayramları coşkuyla kutluyoruz. Nevruz, Bahar Bayramı, yılın başlangıcı 21 Mart. Bunlar coşkuyla kutlanıyor. Hakan'ın tahta çıkış törenleri coşkuyla kutlanıyor. Bunlar toplumda dayanışmayı, yaklaşmayı, kaynaşmayı da artırıyor canlarım. Evet, bir de Türklerde avcılık, atıcılık, binicilik, çevgan, yani senin anlayacağınız polo. Çevgan gibi oyunlar ve sporlar yaygın sevgili gençler. Ve bu oyun ve sporların hepsinin ortak özelliği ne biliyor musunuz? Aslında savaşa hazırlıyor.
Değil mi? Evet, aslında savaşa hazırlıyor. Her biri savaş hazırlıdır. Gençler birer savaşçı olarak yetiştiriliyorlar. Daha çocuklukta oyun oynayarak savaş hazırlanıyor ya. Sonra da ne oluyor? Asker olduğunda da savaşa düğüne gider gibi gidiyor işte. Türk milleti böyle bir millet. Değil mi sevgili gençler? Evet, peki. Selçuklularda toplum ikiye ayrılır dedik. Yöneten, yönetilen. Ha bir de yerleşme durumuna göre, yani yaşadığı yere göre de üçe ayrılıyormuş Selçuklu toplum. Ne diye? Ne diye? Konar göçerler. Konuyor göçüyor. Köylüler ve şehirliler. Sosyeteler. Değil mi? Evet. Olmak üzere ne olurdu gençler? Üçe ayrılır. Evet. Yerleşme, yaşadıkları yere göre, yerleşme durumuna göre konar göçer, köylü ve şehirli olarak Selçuklu toplumu üçe ayrılıyormuş sevgili genç kardeşlerim. Şimdi Malazgirt Zaferi'nden sonra Türkistan'dan Türkiye'ye hikayesi uygulamaya geçti mi? Geçti. Ve Türkler Anadolu'ya doğru bir sel gibi akmaya başladı mı? Aktı. Akıyor vallahi, o tarafa doğru akıyor. Anadolu'ya doğru. Ve Anadolu'da Türkler fethettikleri yerlerde köyler kurdular, şehirler kurdular. Anadolu'ya can verdiler. Can suyu verdiler gençler. Evet ve buralarda Türkçe isimler verdikleri şehirler ve köyler inşa ettiler. Böylece Anadolu hızla Türkleşip İslamlaştı. Damgalarını vurdular. Fethettikleri yerlere kendi damgalarını vurdular. Türklük ve İslam damgalarını. Ve şehirler yeniden hayata adeta ayağa kalktı. Ve bu şekilde Türk İslam kültürü Anadolu'ya damgasını vurdu. Türklerle beraber. Malazgirt'ten sonra. Evet, bir taraftan Anadolu'da kurdukları şehirleri surlarla çevirirken ne yapıyorlar? Savunmayı güçlendiriyorlar. Surlarla çevirirken, dışarıdan gelen tehlikelere karşı korurken, diğer taraftan bu şehirleri saray, cami, medrese, çarşı, pazar, meydan, aşevi, külliye, ne aklınıza gelirse bütün sosyal hizmet gruplarını yaparak adeta şehirleri birer cennet-u aladan parçalara çevirdiler. Değil mi? Evet, donatarak imar ettiler. Böylece Türk İslam şehirleri sevgili gençler huzur, güven ve refahın merkezi haline, sembolü haline geldi. Evet, bir yerde Türk ve İslam varsa, Türk İslam varsa özellikle orada huzur var abi. Evet, orada barış var. Orada refah var, değil mi? Orada mutluluk var. Türkler her zaman böyle gölgesi koyu çınarlar gibi insanlığın sığındığı limanlar olmuş. Evet, Türk İslam devletlerinde baktığımızda peki bu toplumsal yapıda hangi etnik kökenler mevcut? Bir de ona bakalım. Bir de toplumsal yapıya böyle Etnik köken bakımından bir inceleyelim bakalım. Orada ne varmış gençler? Evet, Karahanlılar'da canlarım, Karahanlılar'da çoğunlukla Türklerden oluşuyor toplum. He, Türklerden oluşuyor kardeş. Yani senin anlayacağınız canlarım, Karahanlı toplumu ulusalcı bir anlayış. Milli bir toplum. Türk. Türklerden oluşuyor hocam. Evet, Gazneliler ve Selçuklular'da ise biraz daha kozmopolit bir yapı var. Yani karmaşık bir yapı var gençler. Farklı etnik gruplarda söz konusu. Evet, Türkler, Araplar, Acemler. Acem kim la? Acemi mi bunlar? Acemi değil gençler. Acem. Neresi oluyor? Neresi oluyor? Yaren ve Nisa. İkiniz birden söyleyin kardeş. Yaren ve Nisa. He, Yaren ve Nisa diyor ki, Yaren diyor ki İranlı. Nisa diyor ki Fars hocam. Hangisi doğru gençler? He, ikisi de doğru. Çünkü Acemler kimdir? İranlıdır ya da Farslı dediğimiz topluluklardır. Tamam mı? He gençler. Evet, peki Selçuklular ve Gazneliler, Türkler, Araplar, Acemler, bir de gayrimüslim olarak Rumlar, Ermeniler ve Gürcülerden oluşmaktaydı sevgili gençler. Yani çok uluslu yapılardaydı bu devletler. Ve bu devletler bu şekilde sevgili gençler. Niye Karahanlılar çoğunlukla Türklerden oluşuyor? Çünkü Türkistan'da daha çok. Evet, Gazneliler Hindistan ve Afganistan, İran'da, Selçuklular İran, Anadolu, Kafkasya gibi coğrafyalarda olduğu için farklı etnik grupların bir arada yaşadığı devletler oldu canlarım. Evet, şimdi geldik, bir tane burada not var. Bizim notlarımız biliyorsunuz gençler, tarihçi diyor ki şeklindedir. Not diye yazmıyoruz. Tarihçi diyor ki. Tamam mı? Evet, bakalım tarihçi ne diyor? Yani ben oluyorum. Başta Selçuklular olmak üzere Türk İslam devletleri fethettikleri yerlerdeki kültürleri sentezleyerek. Hah, bak bak bak, sentez. Yani sevgili gençler, Türk İslam sentezi oluşturarak, hatta başka kavimlerin ve kültürlerin katkısını da alarak bir sentez medeniyet oluşturmuşlar. Ve bunu da yaşadıkları şehirlere filan yansıtmışlar canlarım. Evet, güçlü bir sosyoekonomik yapı oluşturmuşlar. Ve böylece Türk İslam şehirleri canlı bir sosyal hayat, huzur, refah, adalet ve hoşgörünün merkezi haline gelmiş. Herkesin mutlu olduğu şehirler haline gelmiş sevgili gençler. İşte Türklerde sosyoekonomik hayat ve şehirleşmede sevgili gençler, Türklerde özellikle sosyal hayatı anlattık şu anda. Ve videonun devamında neyi anlatacağız? Ekonomik hayatı anlatacağız. Şu anda sosyal hayatı anlattık sevgili gençler, tamam mı? Evet, sosyal hayat anlatıldı Türklerde ve şehirleşme anlatıldı canlarım. İşte bunları anlattık. Peki ne anlattık? Bir şöyle özetleyeyim değil mi? Özetleyeyim değil mi gençler?
Türkistan'dan Türkiye'ye uzanan süreçte Türklerin yaşadığı coğrafya ile beraber, coğrafya değişikliğiyle beraber geçim kaynakları ve yaşam tarzlarının da değiştiğini. Değil mi? Evet. Dolayısıyla Türk İslam toplumunda toplumsal yapının temel dinamiklerinin şunlar olduğunu gördük ve Selçuklu toplumunun yöneten yönetilen diye ikiye ayrılırken yaşama durumuna göre, yerleştiği yere göre de üçe ayrıldığını gördük ve Türklerin Anadolu'da fethettiği yerlerde şehir ve köyler kurup bunu imar ettiklerini, adalet ve hoşgörüyle hükmedip tamamen bir sosyal yaşantının merkezi ve toplumsal dayanışmanın göbeği haline getirdiklerini gördük. Ve Türk İslam devletlerinde devletlerin etnik ve köken itibariyle kimlerden oluştuğunu toplumsal olarak söyledik. Karahanlar, Gazneliler, Büyük Selçukluların ve en sonunda da bir Türk İslam sentezinin oluştuğunu söyledik sevgili genç kardeşlerim. Evet gençlik. Türk İslam devletlerinde yani Türklerde sosyoekonomik hayat ve şehirleşmeden az önce videonun başında söylediğimiz sosyal hayat ve şehirleşmeyi anlatmıştık. Şimdi de ikincisine geldik. Türklerde ekonomik hayat nasıldı? Türkistan'dan Türkiye'ye geçerken. Değil mi sevgili gençler? Türkistan'dan Türkiye'ye geçerken Türklerin yaşam tarzı değişirken ekonomik hayatları da değişmiştir. Tamam mı gençler? Yani coğrafya değişikliği her şeyi değiştirmiş sevgili gençler. Şimdi bakalım neler olmuş. Evet, Türkistan'da hayvancılıkla uğraşan Türkler Türkiye'ye uzanan süreçte ne yapmışlar? Evet, farklı ekonomik faaliyetler yapmaya başlamışlar. Neler yapmışlar? Neler yapmışlar? Bak buraya bak kardeş. Burada görüyorsunuz değil mi? Neymiş? Tarım, hayvancılık, ticaret, zanaat olmak üzere 4 tane ekonomik uğraş alanı ile uğraşmaya başlamışlar. Önce neydi? Sadece hayvancılık en çok. Şimdi ise tarım, hayvancılık, ticaret ve zanaat. 4 tane ekonomik temel geçim kaynağı bulmuş Türkler. Coğrafyanın da katkısıyla. Peki Türklerde, Türk İslam devletlerinde ekonominin temeli ne? Ekonominin temeli 3 sistem. İkta, toprak sistemi. Ahilik, esnaf, zanaatkar, ticaret, ekonomik sistem. Vakıflar, sosyal dayanışma, toplumsal hayatın devamını sağlamak için destek. Evet, işte Türk İslam devletlerinde, değil mi? Türk İslam devletlerinde ekonominin temeli, tamam mı gençler? Ekonominin temeli 3 taneymiş. İkta sistemi, ahilik ve vakıflar. Bunlar ikta sistemini çokça bahsettik zaten. Gene bahsedeceğiz. Peki Selçuklularda toprak, değil mi? Yani ikta bir toprak sistemi biliyorsunuz. Neymiş bakalım şimdi hep beraber. Selçuklularda toprak sistemi iki ana parçadan oluşuyor. Miri ve mülk arazi. Miri gördüğünüz yerde. Gençler hepiniz buraya bir bakar mısınız canım?
Gençler bakın, Türkiye Selçuklarında, Büyük Selçuklar'da, Türk İslam Devletlerinde, hatta daha sonra anlatacağımız Osmanlı Devleti'nde miri kelimesini gördüğünüz anda aklınıza ne gelecek canım? Devlet. Tamam mı? Mülk gördüğünüzde şahıs. Tamam? Unutmayın bu ikisini. Miri eşittir devlet, mülk eşittir şahıs. Tamam. Peki. Devlete ait araziye miri arazi diyoruz. Şahsa ait araziye mülk arazi diyoruz sevgili gençler. Evet, toprak sistemi ikiye ayırıyordu. Bu şekilde ikiye ayrılırdı Selçuklularda. Peki bu ikiye ayrılan, ana olarak ikiye ayrılan bu toprakların alt bölümleri nelerdi? Bir de onlara bakalım. Bunlar önemli. Bunları bilin ha gençler. Bunları bilin. Peki has arazi. Ha bir şey daha söyleyeyim. Has kelimesini ya da Hümayun kelimesini gördüğünüz anda gençler aklınıza hükümdar gelecek. Has, adamın hası yani, değil mi? Evet gençler. Peki hükümdarın şahsına ait araziye has arazi denilirmiş ve hükümdarın şahsına ait olan bu arazinin gelirleri hükümdarın cukka yapıp dibine, cebine ya da indirdiği paralar değilmiş. Ne yapılıyormuş? Bir hazine varmış, orada toplanıyormuş. O hazinenin adı neymiş? İhtiyat hazinesi. Ne demek la ihtiyat hazinesi? Yani senin anlayacağınız gençler yedek hazine. Devletin olağanüstü durumlarda, deprem, yangın, sel, savaş gibi durumlarda ihtiyaç duyduğunda kullanabileceği hazinede birikirmiş. Ne güzel la ekonomik sistem. Padişaha ait bir yedek hazine var ve padişah bunu çarçur etmiyor. Devleti için gerektiğinde harcamak üzere yedekte bekletiyor. Tamam, ona ne diyoruz? Hangi araziden geliyormuş o gelirler? Has. İşte adamın hasıymış kardeş be. İkta araziye baktığımızda görevin ve hizmetin karşılığı olarak devlet görevlilerine verilen arazidir. Maaş karşılığı olarak veriliyor. Görevin karşılığıysa maaş karşılığıdır o zaman, değil mi? Buradan biliyorsunuz bu görev ve hizmetin karşılığında devlete vergi vermezler. Ne yaparlar? Savaş zamanı asker verirlerdi, değil mi? Daha önce söylemiştik. İkta eşittir çiftçi asker. Tarım arazilerin işlenmesi, kullanması karşılığında da devlete gerektiğinde asker verilmesidir. Vergi verme yok. Evet, güzel. Öşri arazi ise, öşri arazi Müslümanlara ait arazidir. Ve buradan üretimin karşılığında, tarımsal üretimin karşılığında öşür vergisi alınır sevgili gençler. Haraci arazi ise, ve haraç maraç dediğiniz gibi yasa dışı şeyden bahsetmiyoruz. Bu başka bir şey. Bu bir vergi türü Osmanlı'da ve Türk İslam Devletleri'nde. Evet, gayrimüslimlere ait arazidir. Burada da tarımsal üretimin karşılığında haraç vergisi alınır. Sevgili gençler, gayrimüslimlerden 5'te 1, Müslümanlardan 10'da 1 alınır. Hangisi daha çok? Hemen sözelciler şöyle diyor. Hocam öşür daha çok çünkü 10 daha büyük.
Öyle değil la. O böldünüz. 5'te 1, 10'da 1. Kardeşim Allah Allah. Herkes benim gibi matematikte 2, 2 daha 8 diyor. Sonuçta da böyle çıkıyor. Öyle olmaz işte. Öyle değil. 10 büyük de 10'da 1 dediğimiz zaman daha küçük oluyor 5'te 1'den. 5'te 1, 10'da 1'in iki katı büyüklüğünde gençler. He. Vay be matematiğin de iyiymiş hocam diyeceksiniz de. Valla çok da iyi falan değil. 2, 2 daha 8 diyoruz dedik. Evet. Peki vakıf arazi ise gençler toplumsal hizmetlerin yürütülmesi için ayrılan arazidir. Toplumsal hizmetler derken hocam yol, su, elektrik, internet filan. O zaman yoktu bunlarla. Hastane, aşevi değil mi? Yol, köprü filan, konaklama tesisleri bunlar için. Yoksa internet filan yok yani. Vakıf arazi toplumsal, dini, kültürel hizmetlerin yürütülmesi için liyakatlı devlet adamlarına, yani hak eden devlet adamlarına verilen araziler. Bunun karşılığında vergi alınmaz. Hayri hizmetlerde kullanılırdı. Buradan elde edilen gelirler. Hayır hizmetlerinde. Mesela aşevi, mesela hastane, mesela medrese, mesela yol, köprü, konaklama tesisleri gibi yerlerin, cami, medrese gibi yerlerin ihtiyaçları bu arazilerden karşılanırdı. Evet, biz bir vakıf medeniyetiyiz. Çok önemlidir ha. Bütün toplumsal hizmetler neredeyse vakıflar tarafından yürütülürdü. O yüzden çok önemlidir gençler. Evet. Selçuklu topraklarının bölümleri bunlar. Peki Türk İslam devletlerinde devletin vergi gelirlerinin isimleri neler? Önemli vergiler şunlar gençler. Bak burada görüyorsun. 5 tane önemli vergi var. 5. Devletin gelir kaynakları bunlar. Öşür, Müslümanlardan alınan 10'da 1 ürün vergisi. Haraç, gayrimüslimlerden alınan 5'te 1 ürün vergisi. Cizye, gayrimüslimler askere alınmaz, devlet onların güvenliğini sağlar. Yani kendi güvenliklerini sağlamazlar, devlet sağlar. Çünkü gayrimüslimleri askere almıyoruz. Karşılığında vergi alınır. Askerlik vergisi. Anam, hayvancılık vergisidir. Gümrük ise ticaret vergisidir sevgili gençler. Dolayısıyla bunlar devletin önemli 5 tane vergi gelir kaynağıdır sevgili genç kardeşlerim. Peki Selçuklularda ticari hayat nasıl? Topraklar böyle yönetiliyor. Evet, topraklar ve gelirleri böyle. Peki ticari hayat baktığımızda vallahi kardeş Türk İslam devletleri iki tane yolun üzerinde. Akıyor para. Para akıyor. Dünyadaki para akıyor, size akıyor. Hangi yollar? Evet, İpek yolu, Baharat yolu. Bu iki yol üzerinden dünya ticareti yürüdüğü için, bu yolların kontrolü de Türk İslam devletlerinde olduğu için çok ciddi gelirler elde ediliyor. Evet, ticaret son derece önemli. Kayseri'den geçiyor herhalde. Kayseriler de zaten ticarette maşallah çok başarılılar. Evet, İpek yolu oradan geçiyor, onu da biliyoruz. Peki ticareti geliştirmek için Türkiye Selçukluları neler yaptılar? Valla neler yapmadılar ki? Bakın şimdi görün. Ticaret yolları inşa ettiler. Bu yolların güvenliğini sağladılar. Yani belli yerlere karakollar inşa ettiler.
Sonra yollar üzerine kervansaray, han ve ribat dediğimiz, bunun üçü de aşağı yukarı aynı anlamda kullanılır gençler. Konaklama tesisleri diyebilirsiniz. Ya şimdi dinlenme tesisleri diyorsunuz ya gençler, evet. Yollar üzerinde var biliyorsunuz, otobüste giderken böyle yolda duruyorlar ya 3-4 saatte bir, orada dinleniyorsunuz. Dinlenme tesisleri işte o dönemdeki adı. Dinlenme tesisleri eşittir kervansaray, han veya ribattır. Tamam mı? Bunlar aslında tam olarak birbirinin aynısı olmasa da birbirinin yerine kullanılabilir. Tamam mı canlarım? Dinlenme tesisleri. Peki o dönemde Selçuklular döneminde bu tesislerde 3 gün konaklamak beleşmiş gençler. Bedava yani, tamam mı? 3 gün konaklamak bedava. Şimdi dinlenme tesisleri nasıl? Neyse ben fazla yorum yapmayayım bu dinlenme tesisleriyle ilgili. Değil mi gençler? Yani. Evet, peki bir de ticareti geliştirmek için yine farklı kavimlerle, yani Fransız ve Venedik gibi kavimlerle ticaret anlaşmaları yapmışlar. Uluslararası ticaret geliştiriyorlar. Sonra düşük gümrük tarifesi uygulamışlar. Nedir o? Gümrük vergilerini indirmişler. Ucuz. Daha ucuz. Kolayca giriyorlar ülkemize, ticaret yapıyorlar, çıkıyorlar. Çokça para kazanıyoruz. Ve dünya tarihinde ilk kez, dünyada ilk kez sigorta sistemi kurmuşlar. Tüccarların olağan dışı zararlarını karşılamışlar. Mesela nedir? Yangın, deprem, sel, hırsızlık gibi konularda garanti devlettir. Bak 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 ne güzel sistem la. Evet, devlet diyor ki benim ülkemin içerisinde senin bu tür zararların sorumlusu benim. Dolayısıyla karşılarım zararını diyor. Ve ticaret gelişmez mi kardeş böyle ülkede? Gelişmez olur mu ya? Sigorta sistemi diyorsunuz ya. Evet yani bugün bile sigorta sistemi tam olarak değil mi? Yerleşmemesine rağmen ta 1000 sene önce Selçuklular yapmış yani ha bu işi. Evet peki tebrikler valla. Ya ecdatınız ne işler yapıyor gençler, görün işte ha. Her şeyi batıda filan aramayın yani ha. Dünyadaki ilk örnekleri bunlar ha. Evet geldik şimdi. Bakın ekonominin temeli 3 şeydi. Vakıf ve iktayı anlattık. Geldik ahiliye. Üçüncüsüne. Evet vakıf neydi? Sosyal kurumların ve hizmetlerin yürütülmesi. İkta neydi? Devletin asker ihtiyacının ve üretim hizmetlerinin yürütülmesi, devlet hizmetlerinin yürütülmesi. Evet, çiftçi asker modeli ve toprakların işlenmesi. Sonra ne geldi? Ahilik. Ahi ne demek? Ahi, kardeş demek. Evet. Ben size geçen seneden beri kardeş, kardeş, kardeş derken, kardeş derken ahi demiş oluyorum aynı zamanda, değil mi? Ahilik. Bak parantezine yazmışım kardeş. Kardeşlik. Değil mi? Kardeşlik. Abbasilerdeki fütüvvet teşkilatının benzeri olarak kurulmuş. 13. yüzyılda Ahi Evran tarafından. Nerede kurulmuş? Kayseri'de kurulmuş. Kayseri'ye selamlar. Daha sonra Ahi Evran nereye gitmiş? Kırşehir'e gitmiş. Evet tamam gençler. Evet Kırşehir'e de selamlar. Ticaretimizin merkezleri bunlar ha.
Peki neymiş bu? Fütüvvete benzer şekilde kurulan ahilik teşkilatı aslında bir esnaf zanaatkar teşkilatı. Esnaf zanaatkar teşkilatıdır. Ve şunu söyleyeyim gençler, bunlar çok donanımlı adamlar. Az sonra ne olduklarını bir cümleyle söyleyeceğim. Evet, izlemeye devam edin. Peki ahilik ve fütüvvet teşkilatının temel dayanağı bir belge var. Adı ne? Fütüvvetname. Evet, buna göre işler her şey. Fütüvvetname'de ne yazıyorsa o uygulanır. Vay be, o nasıl belgeymiş öyle. Peki o belgenin temeli ne? Temel prensipleri. Namazı bırakmayacaksın. İbadetlere devam. Haya ehli olacaksın. Ahlakını güzelleştireceksin diyor. Bak bak bak. İbadetlere devam, güzel ahlak, haya ehli, helal rızık kazanacaksın. Kimsenin malına el uzatmayacaksın. Haksız kazanç elde etmeyeceksin ve rızkını kirletmeyeceksin. Ve yardımlaşma ve dayanışmayı öne alacaksın. İşte bu temel esaslar üzerine dayanan fütüvvetnameler ahilik ve fütüvvet teşkilatının temel esaslarını oluşturur. Tamam kardeş. Heh. Evet, güzelmiş ya. Güzelmiş. Peki bu ahilik ne iş yapar? Özellikleri nelerdir? Evet, şimdi bunlar ahilik teşkilatının temel özellikleri, görev ve yetkileri. Tamam mı gençler? Evet, özellikleri, temel özellikleri gençler. İşte bu. Ve sevgili gençler, bakayım neymiş bunların temel özellikleri? 1. Esnaf dayanışmasıdır ahilik. 2. Piyasa dengesidir. Piyasayı kontrol eder. Piyasada onların izni olmadan hiçbir şey olmaz. Çok kontrollü, çok sistemli bir düzendir ahilik. Dini, mesleki ve ahlaki eğitim verir. Bak bak bak, eğitimde veriyor hocam. İş yeri açma iznini onlar verir. Piyasada fiyatı onlar belirler. Bak, fiyatı onlar belirler. Üretici ve tüketicinin haklarını onlar korur. Bak sen. Vay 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 vay. Ve kalite kontrolünü onlar yapar. Kalitesiz mal yapanın babucunu dama atarlar. Falakaya yıkarlar. Ha, ona göre. Sosyal yardım yaparlar. Taşrada güvenliği de sağlarlar. Hatta Anadolu'nun fethinde de etkili olmuş. Gençler, Anadolu'nun fethinde en önemli kuruluşlardan bir tanesi ahiliktir. Ve bu adamlar para babalarıdır. Sevgili gençler, ahilik. Çok uzatmayalım. Ahilik kısaca şu. Çok donanımlı adamlar dedim ya. Vallahi bu adamlarda her şey var kardeş. Para var, ilim var, akıl var, her şey var. Ha, tamam mı? Evet, biz onları kısaca şöyle tanımlıyoruz. Bak, buraya hepinizin dikkat etmesini bekliyorum. Buraya bakar mısınız canlarım? Buraya bakın bakayım. Ahilik. Bunu böyle kulağınıza küpe yapın tanımını.
Hocam hadi yap, yap hocam diyeceksin, bekleyeceksin. Açık bekleyin, odaklanın bakalım. Oldu. Herkes hazır mı? Hazır. Ahilik ne biliyor musunuz gençler? Bir elinde kılıç, bir elinde kalem, cebinde de para olan adamlardır. Anladınız mı? Evet, yani paranın sahibi, ilmin sahibi, kılıcın sahibi. Anadolu'nun fatihleri, Anadolu'yu imar eden kalemler ve Anadolu'yu inşa eden ekonomi bunların elindedir. Ahilik budur. Neymiş? Bir elinde kılıç, bir elinde kalem, cebinde de para olan adamlar. Eşittir ahilik. Hepinize selamlar.